Merhaba arkadaşlar. Kanalıma göstermiş olduğunuz ilgi için teşekkür ediyorum. Ee, özellikle narsistlikle alakalı olarak bazı sorular geliyor. Ee, çok kısa bir şekilde cevaplamak istiyorum. Aslında yazılı olarak cevaplıyorum ama e, şimdi narsisten e, intikam almak e, konusu çok e, soruluyor. E, narsisti nasıl ce- cezalandırırım? E, şimdi arkadaşlar, öncelikle e, narsisti <laughs> cezalandırmanız çok mümkün değil. E, yani sizin anladığınız anlamda cezalandırmanız çok mümkün değil. Anladığınız anlamdan kastım nedir? E, istiyorsunuz ki onun size yaptıklarını siz de ona yapın. Hatta daha fazlasını görsün, çeksin, yaşasın. Sizin duygularınızı anlaması için aslında bunu istiyorsunuz. Yani siz ne kadar çok sevdiniz, ne kadar çok fedakarlık yaptınız, e, ne kadar çok acı çektiniz. Bunları görsün, tanısın, bilsin istiyorsunuz. E, narsiste bu duygular yok ki bilsin, tanısın. Yani empati yok. E, dolayısıyla da hani e, hatta bir sonraki aşamada işte sizden sonra kiminle görüşüyorsa, kiminle birlikteyse onun da şöyle düşünürsünüz. Onun size yaptıklarını yeni partnerinin ona yapmasını istersiniz. Ya da daha işte işleri bozulsun, efendime söyleyeyim hiçbir şeyi rast gitmesini istersiniz. Ee, tabii ki bunlar hani içsel anlamda m, duygularınızın e, sahiplenilmediği için, hem negatif hem pozitif duygularınız sahiplenilmediği için, bir muhatap bulamadığınız için karşınızda e, içinizde böyle m, bir volkan gibi patlamaya hazır e, bir yanardağ gibi olduğunu biliyorum. E, ve karşınızda buna e, muhatap bulamıyorsunuz. Kendi dünyanızda bu duyguları yaşamak durumunda kalıyorsunuz ve kızıyorsunuz. Diyorsunuz ki neden tek başıma yaşıyorum ben bu duyguyu? Oysa ki biz bu aşamaya beraber geldik. Beraber gelmedik aslında. Yani biz kendi kendimize aslında geldik. E, şimdi eğer ki siz e, narsisti cezalandırmak istiyorsanız yapacağınız şey şudur. Ee, onun hiç umursamamak, onunla hiçbir şekilde temasta olmamak, e, stalk yapmamak, e, stalk yapmamak derken aman haberi de olmuyor falan demeyin, sizin haberiniz oluyor. Yani siz kendinize yapıyorsunuz aslında bunu. E, narsistin gittiği zaman umurunda değilsiniz. O ancak gittiği yerde doymadığında geri döner. Buradaki besin kaynağını niye yarım bırakır? İşte yeniden hareketlendirebilmek için, hani Ee, bir şeyi yakarsınız, odunu yakarsınız, kömürü yakarsınız. En son bu altta kalan şey kısmı vardır ya, hani kor kısmı vardır ya, orası böyle için için yanarken narsist onu fark edip gelir. O tarafta da zaten doymamıştır. Gelir orayı tekrar alttan karıştırır. Karıştırır, karıştırır, tekrar alevlendirmeye çalışır. Eğer siz orada alevlen, alevlenirseniz yeniden söneceksiniz. Bunu bilin. O yüzden ondan mümkün mertebe uzak durmaya çalışın. Gerçek bir narsistik kişilik bozukluğu eğer tanısı varsa ortada, tabii bundan bahsediyoruz. Ee, bir kere biz tam olmadığımız zaman narsist ya da başka birisi hiç fark etmez. Herhangi bir manipülatör olur, işte bağlanma stilinde bozukluk olan, e, bozukluk demiyorum pardon, çok özür dilerim. Bağlanma stilinde e, işte kaçıngan, kaygılı olan kişiler olabilir. Bunlar da zarar veriyor bize. Sadece narsistler zarar vermiyor. Önemli olan ben ne durumdayım, ben neye açığım, ben ne istiyorum. E, bana gelen aslında e, gerçekten benim talep ettiğim özelliklerime sahip. E, şimdi de şu da var tabii. Ben bir şeyleri talep ederken o talep ettiğim şeyleri de kendimde de aslında yaşıyor olmam gerekir. Buraya da bir parantez açmış olayım. Yani ben bir şeyleri istiyorum, işte o şöyle olsun, böyle olsun, şunu yapsın, bunu etsin. Ben bunları eğer yapabiliyorsam istiyor olmalıyım. Çünkü bende yoksa zaten gelse de anlayamam, algılayamam ya da benden karşılık bulamaz. Şimdi o parantezi kapatıyorum, narsiste geri dönüyorum. Narsist Ee, bir kere sizin duygularınızı hiçbir zaman anlamadı zaten. O hep mış gibi yaptı. Şimdi beklerken diyorsunuz ya hani yeniden o idealize ettiği döneme dönebilmek, işte yeniden o alanı yaşayabilmek, orada yaşadıklarınızı yaşayabilmek. Onlar çünkü çok güzel duygulardı. Bugüne kadar size kimsenin vermediği, yaşatmadığı duygulardı. O yüzden o duygulara yeniden dönmek istemeniz çok normal. Ama burada irade diye bir şey var. O iradeyi kullandığınız noktada siz bunun daha iyisini bir başkasıyla ve e, gerçekten ilişkinin hakkını veren kişiyle yaşayabilirsiniz. O yüzden de orada takılıp kalıp işte ben intikam alacağım, ben işte ona yaptıklarını ödeteceğim. İnanın bu ne demek biliyor musunuz? Sizin bütün enerjinizi e, yanınızda olmadığı halde bir vakum gibi çekiyor demektir. Yani siz ona diyorsunuz ki gel, ben doymadım bu yaptıklarından, bunlar bana yetmedi, biraz daha eziyet et, al bu enerjimi de götür. Ben kimim ki? Yaptığınız şey bu olur, başka bir şey olmaz. O yüzden ee, aziz Allah, Ee, e, o enerjiyi oraya kaptırmamak adına e, sizin aslında dik durmanız gerekiyor. Yani ben, ben bu enerjiyi kaptırmayacağım artık ona, yeterince beni sömürdü. Şikayet ediyorsunuz ya, hani bana işte şunu yaptı, bunu yaptı. Şimdi onu yapmasının amacı bes, besin sağlamaksa, buradan e, alacağını almaksa, siz oraya takılı kaldığınız noktada o yine arka taraftan almaya devam ediyor, bitmiyor. Ve siz kendinizi bitkin hissedersiniz, yorgun hissedersiniz, hayattan zevk almazsınız. Hayatta gördüğünüz hiçbir şey size tat vermez. Karşınıza çıkan diğer aslında ilişkiyi doğru şekilde yaşayabileceğiniz insanları göremezsiniz. Çünkü orada bir takıntı söz konusudur. Burada tabii sizin de bağlanma stilleriniz önemli. Yani bir bağımlılık geliştirdiyseniz tabii ki buradan kopmak hiç kolay olmayacaktır. Zaten narsistin böyle bir ışığı vardır, yani çeker. Ee, oraya, o, o bir şey gibi, girdap gibi sizi alır içine. Oradan çıkmak evet çok zordur biliyorum. E, fakat yapabilirsiniz. Önce ondan intikam almak yerine ben kendime ne yaptım? Ben kendime ne yaptım bu zamana kadar? Ve bundan sonra gerçekten hala bu şikayet ettiğim şeylerin bana yapılmasını istiyor muyum? Yok hayır, ben intikam alıp arkamı dönüp gideceğim. Olmuyor. Öyle olmuyor. Çünkü <laughs> senin intikam almana bile izin vermiyor aslında. Yani ondan eğer intikam almak istiyorsan hayatını yaşamaya devam et. O enerjiyi oradan kes. Mesela gözlerini kapat. Eğer hani başka türlü kesemiyorsan gözlerini kapat. Onun işte hayal et. De ki teşekkür ederim. Bu zamana kadar bana yaşattıkların için. Evet, o güzel duygular var ya, onları belki bugüne kadar hiç kimsede hiçbir yerde tatmadım. Aslında bunlar annemin babamın e, benden esirgediği, eksik bıraktığı duygulardı. Bunları yaşamama olanak sağladın. Bunları bana gösterdin. Bunları bana tanıttın. Belki de tamamlamam gereken yeri gördüm. Teşekkür ederim. Ama bundan sonra hayatımda yoksun deyip kesici bir alet gözlemleyin. Yani makas olur, bıçak olur, hiç fark etmez. Ee, on, onun kalbinden sizin kalbinize negatif akan, altını çiziyorum, negatif akan tüm enerjileri kesin. Daha sonrasında da ona teşekkür edip e, onun görevinin bittiğini ve artık hayatınızda olmadığını söyleyip e, gözlerinizi açın. Bunu ara ara yapabilirsiniz. Bunu çok kötü hissettiğiniz zamanlarda yapabilirsiniz. Böyle yarım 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 bir şekilde e, bunları uygulayarak hayatınızı düzene koyarsınız. Bakış açınızı değiştirin her şeyden önce. Hayatta ne istiyorsunuz? Ne sizi mutlu eder? Aslında istediğiniz gerçekten bu mu?
Bunları lütfen not edin. Çünkü narsistle yaşarken ya ben böyle bir adam istemiyorum, istemiyorum ki. Bir danışanımın şunu söylediğini bilirim. Ya yolda yürümesini bilmiyor dedi Canan Hanım. Yolda yürümesini bilmiyor. Ee, yan yana yürürken çarpışıyoruz. O derece bilmiyor. Kendime ne diyordum biliyor musunuz dedi. Ee, çok fazla arabada kaldığı için yürümeyi unutmuş <laughs> herhalde dedim. Bakın bu kadar kendimize gerekçeler uydurmaya çalışıyoruz. Lütfen buradan çıkın. Siz onunla ilgili hayatınızda kalsın diye tutunduğunuz nasıl gerekçeler aslında kendinize sundunuz? Onda olmayan ama onda var zannettiğiniz ya da onun şişme bir e, kalıpla size gösterdiği ve sizin de inandığınız neler var gerçek olmayan, illüzyon olan o kadar çok şey var ki. Çünkü onların maskesi e, bu bizim normal hani e, Jung'un felsefesinde olan yüzümüze taktığımız maskeler gibi değil. Onların maske, maskesi korkunç. Yani e, onlar bile o maskenin ağırlığını aslında taşıyamıyor. Ama biz o maske için e, çeşitli kendimize sebepler uydurabiliyoruz o maskeye takılıp kalmak için. Siz önemlisiniz, e, değerlisiniz, e, kıymetinizi bilin. Bir başkasının size değer vermesi evet çok güzel, bonus, yani bu çok değerli. Fakat siz değer verdiğinizde karşınızdaki de size hak ettiğiniz değeri verir. O yüzden önce siz kendinizi değerli kılın. Siz biricik yaratıldınız. Ben bunu danışanlarıma hep söylüyorum. Siz bir tanesiniz. O parmak izinden bir tane daha yok dünyada, yeryüzünde. Kardeşinizinki bile aynı değil. Siz Allah'ın özene bözene yarattığı insansınız. Bunun kıymetini bilin. Bunun değerini kendinize verin. Bundan sonraki hayatınıza evet hemen kestirip atamazsınız. Yani e, mümkün değil çünkü orada bir beklenti var, sevgi var, e, değer var, emek var. Bu emeği e, kolay kolay bırakmak istemeyebilirsiniz. Aslında zaten tutunduğumuz şey daha çok o emek oluyor. Oraya yaptığımız yatırıma tutunuyoruz. Ben bunu buna yaptım ilk defa. Ee, bu, bu burada yaşadıklarım da beni çok tatmin etti ama yarım kaldı. Bunu bir tamamlayayım diyerek o emeğin peşine düşüyorsunuz. Yapmayın bunu. Elbette ki e, bu girdaptan çıkamayan, evli olan, bunu hep belirtiyorum. Evli olan, e, çocukları olan, hiçbir mesleği olmayan, sadece ona muhtaç olan kişiler var. Onlara da tavsiyem evliliğin içerisinde onun oynadığı oyunlar gibi oyunlar oynayın. Üz-, yani sizin üzüldüğünüzü görmesi demek, onun beslenmesi demek. Yani onun yaptığı şeyleri artık bir hastayla e, mücadele ediyormuş gibi. Felçli zannedin ya, felçli olduğunu düşünün. E, sizi felç etmesine izin vermeyin. Bir felçli hastaya bakarken e, sizi felç etmesine izin vermeyin.
Bunlar böyle kadın olsun erkek olsun yani e, değiştirmeniz mümkün değil. Yapacağınız hiçbir intikam hamlesi onu değiştirmeyecek, dönüştürmeyecek, size yaklaştırmayacak. Biliyorum bekliyorsunuz ama ve lakin beklentide olduğunuz sürece gelmeyecek. Ya da gelse de size yine aynı döngü içerisinde bir yaşam standardı sunacak ve bu sefer daha da cepte olacağınız için size daha fazlasını yapacak. Bundan emin olabilirsiniz. E, hakaretler, aşağılamalar, efendime söyleyeyim işte yok saymalar, bunların daha fazlasını yaşayacaksınız. Gerçekten istediğiniz buysa e, dönüp lütfen kendinize bir bakın. Çünkü burada sağlıksız olan aslında onda, yani o zaten sağlıksız da siz de sağlıksız olmuşsunuz demektir. Artık zaten bir narsistle yaşarken çok sağlıklı kalmak mümkün değil. Ama siz kendi bu ruh sağlığınıza bir dönüp bakın, ben böyle bir şeyi niye istiyorum diye. Orada bir yardım alın lütfen, olur mu? Çünkü bu bugün Ahmet olur, öbür gün Ayşe olur, bir, bir sonraki gün patronunuz olur, bir sonraki gün bla bla bla. Çocuğunuza kadar. O yüzden siz kendinizde tamir etmeniz gereken yanları görmedikçe, e, acıyan yanlarınızı görmedikçe, o çocukluk yaralarınızı kapatmadıkça, o yaralara gelip tuz basan, her zaman narsist olmasa da muhakkak birileri olacak. Çünkü görmeniz gerekiyor o yaraları. Lütfen kendinize önem verin, lütfen kendinize değer verin. Siz önemli ve değerlisiniz. E, Bugünlük bu kadar. Böyle hızlıca arada seans arasında girdim. Çünkü çok kafama takıldı birkaç soru. Sizinle bunu paylaşmak istedim. Freninize basın, oldu mu narsistle yaşarken? Bir freniniz olsun ki ona sınır çizebilin. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone sayımızı binin üzerine çıkarırsak eğer bir YouTube'da canlı yayın yapıp sizlerle bunları konuşuyor, bir atölye çalışması yapabiliyor olacağız. Ee, sevdiklerinizle diğer videolara da lütfen beğeni atıp işte abone olup paylaşırsanız e, çok mutlu olurum. Bu kanalın büyümesi bana bir fayda sağlamıyor. E, ancak hepimizin bir arada toplanıp aynı yaralara sahip kişilerin birbirinden alabileceği şifaları belki de kazanabiliriz. O yüzden lütfen kanala abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Bir gönül sayfası daha kapandı.